Hastaların tedaviden sonra bu uygulama tek seans bir uygulama değil. 3 ile 4 seans arasında oluyor. Özellikle yüz gençleştirmek için çok memnunlar. Yani yüzde derecesini söyleyemem ama memnuniyetsiz bir hasta grubu görmedim. Yalnız burada bazı riskler var. Komplikasyon dediğimiz şeyler var. Pigmentasyon artışı. Güneşe çıkarsa, güneşlenirse orada o sıkıntı var. Ona çok dikkat etmesi gerekiyor. Bunun dışında bir problem yok. Akne ve sivilce, özellikle sivilce izlerinde başarı oranı %70, 40 ile 70 arasında değişiyor. Dolayısıyla bunu bilinçli olursa hasta bu sonucu gördükten sonra mutlu oluyor. Çatlak tedavisinde de yaklaşık %50 civarında bir başarı var. İzlerde ama bu kadar değil ama azaltılması, biraz daha önceden 5 metreden belirginse 2 metreden, 3 metreden belirgin olması o bizim için başarılı sayabiliyoruz. Evet, çok rahatlıkla da uygulanabilecek bir yöntemdir.